Bugün sizlerle beraber Age of Empires'ta size İngilizlerde nasıl bir şekilde daha iyi bir şekilde oyunu kesin bir şekilde dediklerimi yaparsanız oyunu direkt olarak bitirebilirsiniz. Size İngilizlerde mükemmel oyun kazandıran taktiğimi göstereceğim bugün. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman size profesyonelleştirmeye başlayayım. Bir de yorumlara bir dahaki videonun konusunu yazan ilk beş kişiden, yok ilk beş kişi olmasın, ilk kişiye yorumundaki video fikrini yapacağım. Tabi yapılabilir bir şey isteyin yani, şimdi on tane adamı dövdüm falan da olmasın. Buradan ilk olarak kıssanızı dikiyorsunuz. Buraya kıssayı dikince silahşör üreteceksiniz. Bakın kıssayı diktiniz. Burada İngiliz kesif kolu silahşörlerini yapacaksınız. Sonra buradan ikinci çağa geçerken meclis binası veya kral manastırı değil, meclis binasını seçeceksiniz. Bir de niye İngilizler derseniz, İngilizler benim oyunu oynayanlar için hem profesyoneller hem profesyoneller hem de yeni başlayanların kolayca kullanabileceği mükemmel bir ulus. Bunu profesyonelseniz de şeyseniz de istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Buradan meclis binasından hızlı bir şekilde İngiliz uzun yaylıları üreteceğiz. Burası şimdi şey yapılıyor. Siz de o sırada öncünüzle burayı kontrol altına alın. Düşman, düşman keşişleri gelmesin buraya. Bakın şimdiden camiyi yapmış bile karşıdaki Delhi. Bir de karşıya neden Hintli koyduğumu anlayanlar yoruma yazsın. Bunun özel bir şeyi var. Hintli koymamın sebebi. Yani İngiliziz yani. Yani. Yani yani. Tamam, ben oyunuma geri döneceğim. Buradan biraz uzun yaylı yapacağız. Bunları hızlı bir şekilde uzun yaylı üretimi yapabiliyorsunuz. Buradan biraz ev dikeceksiniz. Çünkü nüfus doluyor.
Geri kanalına kalanını artık ben size göstereceğim.
Each Timbratheos.
Bakın çok hızlı bir şekilde uzun yaylılarımızı yapıyoruz.
Dina hit.
Ve eğer karşınızda benim gibi Delhi değil de Fransız falan varsa, şövalye ile oynuyorsa kazık yerleştiriyorsunuz.
Each bruke that. Onsterende.
Bu kazıklar sayesinde atlıların geçmesi engelleniyor karşı tarafa. Eğer karşınızda atlı varsa kazık yerleştirin.
Ike om Yaseli.
Bir de ben bununla biraz öylesine domuz avlayacağım. Avlanabilen domuz. Aha, domuz saldırıyor. Öncüye zaten çok ihtiyacımız yoktu. Ölse de bir şey olmaz.
Upper.
Buradan demirci yapacaksınız.
Each a work.
Ve demirciyi yaptıktan sonra bir adet ilkel yükseltmesi yapıyorsunuz kesif kollarına. Demirciden de yine özel yükseltmelerimizi yapacağız.
Ike om Yaseli.
Öncü geldi şu anda, alarm çalıyor. Demir ocağı, çelik takviyeli ok, demir ağı altı, bağlanmış deri isi.
Yarwe Iara om Harethmaf.
Bunları yapıyorsunuz. Sonra bir adet ahır dikiyorsunuz.
Each a work.
Bu ahırdan da e, Haçlı birliklerine özel olan şövalyeyi kullanacaksınız.
Ike om Yaseli.
Tabi daha şövalye yapamıyoruz.
Hestes commende.
O yüzden siz şövalyeyi açabilmek için beyaz kuleyi dikiyorsunuz. Bu beyaz kule hem iç kale hem de askeri bina görevi görüyor.
Each Timbratheos.
Beyaz kaleyi istediğiniz bir yere dikebilirsiniz. Ve buraya işaretliyorsunuz yine ordunun olduğu yere. Sonra uzun yaylarınız bitince yine uzun yaylı yapın. Sonra eğer benim kesif kolları bittiyse bu normalde silahşörler daha güçlüdür ama bunda tam tersi mızraklı daha güçlü İngilizlerde. Mızraklı yapıyorsunuz. Zaten birinci çağda mızraklı yapılmamasının sebebi de o. Böyle benimkini harbiden domuzlar öldürmüş. Bakın bu. Şimdi düşman öncüsünü de öldürecek gidip. Yok, bu farklı bir yere gidiyor.
Burada beyaz kulemiz dikiliyor. Bir de eğer ustalık yapma videosu da istiyorsanız onu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ustalık videolarını da en yakın zamanda çekmeyi düşünüyorum. Burada sığınak ağı teknolojisini geliştiriyorsunuz. Ve iki adet karşı ağırlık katapultu yapıyorsunuz. Ayrıca biraz da uzun yaylı yapıyorsunuz.
Every charm intended.
Buradan bunları yaptıktan sonra dördüncü çağa geçerken Berkshire Sarayı yapıyorsunuz. Ama eğer ordunuz biraz azsa Vuyungard Sarayı dikin. O asker yapıyor ama ben size Berkshire Sarayı'nı öneriyorum. Bu Berkshire'ı düşman merkezinin yakınlarına dikiyorsunuz. Buraya. Bakın düşman sizi fark etmeyecek ama siz onu oradan her zaman gözetliyor olacaksınız. Bunları buraya dikilecek Berkshire Sarayı'na gönderin artık. Yeni konumumuz orası. Bura bir nevi savaş kampı görevi görecek size. Bunları da buraya. Yeni askerlerimiz hep oraya gidecek. Ayrıca şövalye de gönderebilirsiniz artık buraya. Takviye olarak. Bakın bunlar gidiyor bölgeye. Bizim Hintli ne yapıyor? O da Zafer Kulesi dikmiş. İstiyorsanız Delhi'ye de özel bir şey çekebiliriz. Geldiler bizimkiler savaş kampımıza. Keşke çay ocağı da yapabilsek ya. Çok iyi olurdu. Buradan Berkshire Sarayı yapılıyor.
Bakın. beş bine geliyor. Bunlar yapılırken siz de o sırada surda kalan askerleri gönderin. Bunlar da gidecek. Tüm askerler gidecek. Bir de şunu unutmayın. Zırh kaplı yükseltmesiyle silahşörlerinizi yükseltin. Bu silahşörleriniz için çok faydalı bir şey. Evet, savaş kampımız oldu. Yani Berkshire sarayımız. Buradan tüm yükseltmeleri yapın. Heh. Bu arada yanda çıkan bildirimden dolayı özür dilerim. Ona birazdan bakacağım. Buradan bunlar geldi ya şu anda. Şunları
Intending.
daha ha burayı kalitelendirmek için biraz karakol dikeceksiniz. Etrafına karakollarla, çünkü burası simge. Öyle normal bir iç kale değil. Onlar olurken de siz iç kaleyi halledeceksiniz yandan. Ama direkt olarak saldırmayı asla önermiyorum. Geçen sefer de gördünüz. Bunlar katapult hal yoluyla götürülecekler. Şunları da getirelim buraya. Katapultunuz tabi sıkacak buraya. Bu iç kaleyi eğer yok ederseniz oyunun geri kalanını da zaten kazanırsınız. Ama kesinlikle burayı yok edin. Bir de Delhi'ler, karşınızda Delhi varsa ve e, fil yaptılarsa ve arkasında iki bin tane imam varsa geçmiş olsun. Bu on beşli de gelsin.
Good a worker done a Rita. Lock as greater.
Bakın bu yandı ya. Bir tane daha atıyorlar. Yok oluyor. Bir tane daha. Tak. Bir tane daha. Bakın yok olacak. Bir tane daha at.
Ik am fine with that.
Bir tane daha. Heh, yıkıldı sonunda. Şimdi bunları sihir merkezine gönderiyorsunuz hızlı bir şekilde. Seri hücum yapacaksınız. Bir de uzun yaylılarınıza eğer karşınızda atlı yaptıysa düşmanınız kazık yerleştirin. Benim gibi. Ama ben şeyi unuttum. Bu uzun yaylılara e, alevli okları yapmanız gerekiyordu. Eğer alevli okları yapmazsanız büyük bir ihtimalle bana da olacağını düşündüğüm gibi yenileceksiniz. Ama belki şansınız yaver gider. Yine de deneyelim. Siz kesinlikle üniversiteden alevli okları yapın. Alevli oklar önemli. Bakın bu uzun yaylılar çok güçlü şeyler. Her şeyi yok edebiliyor. Tabi binalar hariç. Binaları yok etmek istiyorsanız alevli oklar zorunlu. Bakın. Yıkıyoruz. Ve son simge. Ama simgeyi oraya diktiyse bir tane daha geçmiş olsun size. Buradan katapultlarla buraya gönderiyorsunuz katapultları da onlar oraya saldırırken. Kazıkları da yine yerleştirelim. Atlı hücumlar gerçekleştirebilirler aksi takdirde. Bakın bunları köylüleri alıyorsunuz. Tamir etme şeyleri var yoksa. Bunları buraya gönderiyorsunuz. Bakın. Buraya ilim evinize saldırıyorsunuz.
Evet. Yok oldu. Bugün size Age of Empires'da İngilizlerle nasıl hızlı bir şekilde kolayca yenebileceğinizi anlattım. Eğer size medeniyetlerde ustalık kazanmayı da öğretmemi istiyorsanız abone olup like atın. Çünkü yüz abonede yapacağım.